Tamam, bu hükümeti kimse savunmasın. Hükümeti hatta yerden yere vuralım. Ama hepimiz o gemideyiz. Beğenseler de beğenmeseler de büyük bir dünyayı etkisi altında küresel kriz var. Ve Allah'tan bu süreci yönetebilen bir kaptan var. Şimdi faizi yükselt diyorlar, değil mi?
Evet.
Peki kardeşim, bu faizi yükseltince kim kazanıyor? Asgari ücretli mi kazanıyor faiz yükseldiği zaman? Dar gelirli mi kazanıyor? Küçük esnaf mı kazanıyor? KOBİ mi kazanıyor? Hayır. Türkiye'yi yıllardır sağan para baronları kazanıyor. Dünyada 1929 ekonomik buhranından beri yaşanan en büyük daralma yaşanıyor. Ve biz bu pandemi sürecine bu büyük daralmaya rağmen tedarik zincirleri kesilmiş, ham madde fiyatları tavan yapmış. Ya varil fiyatı 44 dolar olan benzin, pardon petrol 90 dolara gelmiş. Doğalgazdaki artış %300-400'leri bulmuş. Sen yılda 50 milyar, 55 milyar dolar enerji ithal eden bir ülkesin. Enerjin, sanayin tamamen enerjiye dayalı. Fiyatların %300-400 arttığı bir ortamda